Söyleyeyim mi? 72 yaşım var. Dört ağız çıktım. Geri gitmiyorum.
Üzülmeyin. Güzelce söyleyin. Ne ki varsa söyleyin.
İnşallah yardım edecekler. Çok kimse arıyor. İnşallah yardım edecekler. Yardımlarını umuyoruz.
Allah'la her bir şey olacak. Olacak. İşe çare yoktur. Ya el olacak ya da böyle işte.
Ama geri gitmeyeceğiz.
Yok.
Burada yok. Sonuna çan.
Ya geri gitmeyeceğim.
Ben 70 yaşım var, benim hanımım orada 6 aydır hastadır Türkiye'de, Elazığ'da, ben gitmeliyim yanına, gidemiyorum. İlk üçüncü kere bu papitkadır, gidemiyorum. Gitmeliyim mutlaka, geri dönmek yoktur, gitmeliyim.
Ha, bunların hepsinin aileleri oradadır. Tekçe kendileri burada. Bu çocukların aileleri buradadır da bu büyüklerin hepsinin aileleri oradadır. Aha. Burada. Bu da işte bir hastamızdır. Тоже ailesi oradadır. Selime mi söyler misiniz? Söylemeye bile halı yoktur. Bu da en ihtiyarımızdır. Çok kıynalıyor, çok zorlanıyor. Yardımlarınızı umuyoruz. Bu da ablalarımız. Çoğu повышенный давление ile, çoğu dertli, çoğunun ailesi orada. Stresler, ne yolları geçtik.
Yardım edin, iltimas, yardım edin.
Bu körpeli ablamız.
Biz böyle yollarda kalamazdık. Körpelerimiz var, hastalarımız var. Ne edeceğiz? Hadi o iş olur mu? İltimas, iltimas, yardım edin.
İnşallah yardım edecekler.
Hiçbir şey istemez o. Yardım edin bize. Elinizden gelir, siz büyüklersiniz, iltimas.
67 yaşım var. İltimas ederim, rica ederim. Biz daha geri dönmeyeceğiz. Evlerimize soldatlar girdi. Bizim tolka yolumuz o taraftır. Rica ederim. İltimas sizlerden, bizi sahip çıkın götürün.
Buyurun ablalar, buyurun.
Aha, bu ablamızı da 2 gündür ancak ayakta tutuyoruz.
Çekinmeyin.
Ben de rica ediyorum, yardımcı olun, götürün.
Hastadır.
Allah rızası için sesimizi dinleyin.
Kelime çocuğumuz orada dur.
Torunlarımız, çocuklarımız ondadır. Kaç aydır görmemişik. Şimdisi de mezemiz kaçıyor. Doktorda yok yollarda. Сопровождать eden yok. Utanmıyor musunuz? Gelin. Sahipsiz kaldık buralarda. 3,5 bin tane gücüz yetti de 40 tane de dokumentsize mi gücüz yetmedi? Ha? Niye böyle ediyorsunuz? Söz veriyorsunuz, arkasında durmuyorsunuz.
Niye çıkarttık yola çocukları?
Niye yollara çıkarttınız?
4 gündür yolda yok. Çel çocuk avtobus, iki avtobus dolu, ihtiyarlarımız var, hastalarımız var.
Uje дальше hiçbir şeyimiz kalmadı. Geri de dönemez o. Çünkü o kadın yolu gene geri gitme için insanlarda moral oluşu gerek, sağlık oluşu gerek. Bu 3 günün içinde her şey yaşadığımız için hepimiz moralimiz de düşüktür. Çel çocuğumuz da ağlayıp ne edeceğimizi bilmiyoruz. Allah rızası için bu işte kimin eli kolu uzun ise, kimin yetkisi var ise sesimizi duyun. Bizler de sizler kimi Türk yok, Türk insanları yok. Bize bunda Ruslar yardım ediyor. Mesela сопровождать edip, polisler сопровождать edip buraya çan getirdi. Bir yanısında sizler edin, sizler etmez lazım bunu. İltimas bu kadın insanın sesini duyun. Vabalından kalkamazsınız. Allah rızası için bakın bu kadar bunda
Biz de rahat yatıp yuhlamak istiyoruz. İstiyoruz ki bir gün bile olsa sessiz bir şekilde yuhlayak. Elə olmuyor. Sessiz bir şekilde bir günümüz geçsin ki yuhlayak. Her gece her gece patlamalardan olmuyor. Olmuyor. Çaresiz yok, çaresiz.
Ne söylesin?
Bu ihtiyar dedemiz.
Ben 8-10 tane torunum vardı. İkisi Türkiye'dedir gitti. Altısı bunda kaldı. Şimdi ne olabilir, ama ne getirdiler, seyahat armiyasıya onlara aha olacak, aha olacak, kalktık geri getirdik. Ne götürecekler, yaldatman demezsin. Alın götürün, yoksa değil ki biz götürmeyeceğiz de gene evimizde sıkıntı oturalım. Etmem bu işi, siz bilirsiniz. Liderim vardır, hangisi var ise hepsine iltimas edin. Götüreceğiz, götürün. Yoksa halkaya böyle arada ahmak etme.
Tamam, sabredin, inşallah olacak.
Ve iltimasım odur benim.
Bu dedemiz çok kıynaldı, çok.
İnşallah. Önce Allah'tan ümidimizi kesmiyoruz.
Sabrı da kalmadı.
Sonra da sizlerden ümidimizi kesmek istemiyoruz. İltimas ediyoruz.
Bütün dünya yardım eden adamlarına.
Eğer bir sürü şey torunumdan kaldı ağlıyor, onlara
Herkesin anası var, babası var, bacısı var, çeli var, çocuğu var. Ortalıkta kalmak, evle sahipsiz olmak bu çok çok ağır, çok ağır şey. Onu köterilmiyor. Bizim yardıma ihtiyacımız var. Çocuklarla, ihtiyarlar, aramızda hastalarımız var. Davleniyası köterilenler var. Yardım edenlerimiz yok. İki canlılarımız var. Allah rızası için yardım edin.
Ha şimdi bunda aha görseniz bu kardeşimiz bir günün içine 3 kere nöbet geçirdi. Polisi çağırdılar.
Skore.
Skori geldi. İnsult geçirdi çocuk. Nöbet geçirdi. Derman yok, ukol yok, hiçbir şey yok. Gene de sağ olsun bunlar tamojindekiler gelip doktor getirdiler, ukol vurdular. Ama sıkıntıdan ne edeceğini bilmeden çaresiz olduğu için bu oğlan bile nöbet geçiriyor. Gene bir iki nöbete ya ki geri dönmek istemiyorum. Ne olsa da bunda olsun diye buraya geldik, bir yansında Allah rızası için yardımımızı edin. Bu kadın halkı bırakma.
Burhan Özkoşar Bey, Marat Bey, bilmem kimlerdir bu işin başında. Gelin cemaate sahip çıkın. Bize SMS'ler geldi sizden kaç ki o kadar ki siz Zaporojye'ye çıkın. Biz burada yok dedi. Zaporojye'ye geçemedik ama buraya. Sağ olsun ölüsüne rahmet. Bizim Ağa Kasım yoldaşı Rabia bacımız bir aydan çoktur kapı kapı gezip deve çekimi gezip cemaattan iş yığdı bu sizlerin bu haberinize göre. Kağız yazdı, düzeltti, nasıl gideriz, her şey hazır. İki defadır, iki gecedir. O tamociden çıkarıyorlar, bir yanı geliyor, bir yandan çıkarıyorlar, o yanı gidiyoruz. Abi 3 günün içine sana diyeyim, belki de burada gelen o 110 neferin hepsi hastadır. Gelin sahip çıkın. Bıraktınız ortalığa, gelmişiz. Yani Allah razı olsun bunlardan da. Hükümetimizden de, rayonumuzun o nedir o gezdiriyor bizi.
Teze büyükleri.
He. Çaprazdat ediyor. Bizimle beraber gece gündüz, akşam da gece değil saat 1'de Mariupol'dan geldi bizi buraya getirmeye. Bizimkileri de baksın. Haydi bakın görün sizi unutmayın.
7 aydır oğlumun çar çocuğu ondadır. Ama kendi bunu.